Merhaba. Günlük hayatta böyle sık sık duyuyoruz, hatta belki birbirinin yerine kullanıyoruz. Uluslararasılaşma ve küreselleşme. Acaba bunlar tam olarak aynı şey mi? Yoksa aralarında ım, ciddi farklar mı var?
Evet, evet, bu çok yaygın bir karışıklık.
İşte bugünkü derinlemesine analizimizde tam da bu konuya giriyoruz. Elimizde Uluslararasılaşma ve Küreselleşme Dinamikleri diye akademik bir metin var. Amacımız da bu metne bakarak bu iki kavramı biraz daha netleştirmek, aralarındaki o temel farkları konuşmak. Yani bugünün dünyasını anlamak için neden bu kadar önemli olduklarını sana göstermek istiyoruz. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Bu ayrımı yapmak gerçekten çok önemli çünkü bu iki terim, yani dünyadaki ekonomik, siyasi, kültürel değişimleri yorumlarken bize farklı bakış açıları sunuyor aslında. Kaynağın temel tezi de şu, uluslararasılaşma daha çok ülkelerin birbirine e, açılması, yani sınırlar ötesi ilişkilerin yoğunlaşması, küreselleşme ise çok daha derin bir bütünleşme, bir entegrasyon süreci.
Açılma ve bütünleşme, güzel bir ayrım noktası.
Evet, biri daha çok miktarla yani nicelikle ilgili, diğeri ise işin niteliğiyle, yapının kendisinin değişimiyle ilgili diyebiliriz.
O zaman ilkiyle başlayalım. Şu açılma dediğin uluslararasılaşma. Kaynağımız bunu nasıl tanımlıyor? Sanırım ana fikir, ülkelerin kendi yapılarını pek değiştirmeden dışarıyla daha fazla ticaret, daha fazla ilişki kurması, değil mi?
Aynen öyle, tam olarak bu. Uluslararasılaşma en basit haliyle ulusal ekonomilerin mal, hizmet alışverişi, işte sermaye hareketleri, insanların gidip gelmesi yoluyla birbirleriyle daha çok etkileşime girmesi demek. Devletler arası ilişkiler yoğunlaşıyor, dış ekonomik bağlar artıyor.
Hı hı.
Kaynak da bunun altını çiziyor. Bu daha çok nicel bir artış. Yani daha fazla ticaret hacmi, daha çok anlaşma, daha fazla yabancı yatırım miktarı gibi ölçülebilir, sayılabilir artışlardan söz ediyoruz.
Ölçülebilir derken mesela somut bir göstergesi var mı bunun? Kaynakta dışı açıklık oranı falan geçiyordu sanki.
Evet, evet. Mesela dışı açıklık oranı, yani bir ülkenin ihracatıyla ithalatının toplamının milli gelire oranı, bu iyi bir gösterge. Ya da işte ülkeler arası yapılan ikili ticaret anlaşmalarının sayısı artıyor mu? Ee, ülkeye gelen doğrudan yabancı yatırım D Y Y miktarı ne kadar? Turist sayısı, öğrenci değişimleri.
Anladım.
Bunların hepsi uluslararasılaşmanın boyutunu gösteren nicel veriler. Kaynak, mesela tarihsel olarak bakarsak, on dokuzuncu yüzyılda sanayi devriminden sonra ülkelerin yeni pazar arayışlarını ya da İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan o Bretton Woods sistemi var ya hani,
Evet, I M F, Dünya Bankası.
Aynen onların kurulması, GATT, sonradan Dünya Ticaret Örgütü oldu, gibi kurumlar, bunların hepsi bu nicel artışın ve bunun bir düzene oturtulmasının örnekleri olarak veriliyor.
Peki, tamam. Bağlar artıyor, ilişkiler yoğunlaşıyor ama bu süreçteki kilit nokta neydi? Hani yapılar korunuyor dedin ya.
İşte orası önemli. Kilit nokta şu. Uluslararasılaşmada ulusal ekonomiler, devlet yapıları, yani o temel kimlikler ve bağımsızlık büyük ölçüde korunuyor. Ülkeler kendi iç işleyişlerini devam ettirirken sadece dışarıyla daha fazla ilişki kuruyorlar. Kaynak buna örnek olarak mesela bin dokuz yüz seksen sonrası Türkiye'nin ihracata dayalı büyüme modeline geçişini veriyor.
Veya Çin'in dünyaya açılması.
Evet, veya Çin'in bin dokuz yüz yetmiş sekiz sonrası dünyaya açılması, özellikle de Dünya Ticaret Örgütü'ne üye olduktan sonraki süreci. Yani sınırlar hala oldukça belirgin, ulusal kontrol, ulusal politikalar hala ön planda.
Anladım. Şöyle düşünebilir miyiz? Uluslararasılaşma, komşularla daha sık görüşmek ama kendi evinin iç düzenini, kurallarını büyük ölçüde korumak gibi bir şey.
Çok güzel benzetme, evet.
Peki o zaman küreselleşme nasıl farklılaşıyor? Kaynağımız bunun sadece bir miktar artışı, bir nicelik meselesi olmadığını, niteliksel bir dönüşüm olduğunu söylüyordu. Bu ne demek tam olarak?
İşte kritik fark tam da burada başlıyor. Küreselleşme uluslararasılaşmanın çok daha ötesinde, çok daha derin, çok daha kapsamlı bir süreç. Sadece ülkeler arası ilişkilerin sayısı artmıyor. Ekonomik, siyasi, sosyal, kültürel sistemler küresel düzeyde birbirine entegre oluyor, yani iç içe geçiyor, bütünleşiyor.
Hmm, entegrasyon.
Evet, sınırlar giderek anlamını yitiriyor, daha az belirleyici oluyor, küresel bir etkileşim ağı oluşuyor. Kaynak da bunu bütünleşme olarak tanımlıyor. Yani senin benzetmenle devam edersek, komşularla sadece sık görüşmek değil de e, belki ortak duvarları yıkıp ortak bir yaşam alanı kurmaya başlamak gibi bir şey.
Peki bu bütünleşme ne zaman, nasıl bu kadar hızlandı? Kaynakta bunun evrelerinden falan bahsediliyordu sanırım.
Evet, bahsediyor. Aslında bu çok uzun bir tarihsel süreç ama kaynak özellikle bin dokuz yüz seksenlerden sonra müthiş bir ivme kazandığını belirtiyor. Şöyle kısaca özetleyebiliriz. on dokuzuncu yüzyılda sanayi devrimi, sömürgecilik falan derken ilk adımlar atılıyor. Sonra İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan uluslararası kurumlarla I M F, Dünya Bankası, GATT gibi ikinci bir evre yaşanıyor. Ama asıl kırılma noktası, işlerin gerçekten hızlandığı dönem, bin dokuz yüz seksenlerden sonraki üçüncü evre dediğimiz dönem.
Peki ne oldu da bu üçüncü evrede her şey bu kadar hızlandı? Ne tetikledi bunu?
Kaynağımız burada iki temel itici güçten bahsediyor. Birincisi tabii ki teknolojik ilerlemeler. Özellikle iletişim teknolojileri, yani internet, mobil teknolojiler ve ulaşım teknolojileri, yani daha hızlı, daha ucuz lojistik imkanları. Bunlar mesafeyi adeta önemsizleştirdi, maliyetleri inanılmaz düşürdü.
Evet, bilgi anında her yerde.
Aynen. Bilgi anında yayılıyor. Finans piyasaları artık yedi yirmi dört birbirine bağlı. Hani şu meşhur küresel tedarik zincirleri var ya, bir ürünün parçaları farklı ülkelerde üretiliyor, sonra başka bir yerde birleştiriliyor. İşte bu büyük ölçüde bu teknoloji sayesinde mümkün oldu.
Anladım. Peki ikinci etken neydi? Sadece teknoloji miydi bu işin arkasındaki?
Hayır, ikincisi ve belki de en az teknoloji kadar hatta daha bile önemli olabilecek bir faktör, politik tercihler. Özellikle bin dokuz yüz seksenlerden itibaren dünya genelinde yaygınlaşan liberalizasyon politikaları. Yani ne demek bu? Devletlerin ticareti serbest bırakması, sermaye hareketleri üzerindeki kontrolleri kaldırması, gümrük duvarlarını indirmesi, özelleştirmeler yapması.
Yani piyasaların daha serbest bırakılması.
Aynen öyle. Kaynak diyor ki önce gelişmiş ülkeler bu politikaları benimsedi, sonra I M F ve Dünya Bankası gibi kuruluşlar aracılığıyla bu politikalar gelişmekte olan ülkelere de yayıldı. Hatta ilginç bir nokta var, birçok ülke bu yeni küresel sisteme dahil olmazsa dışlanacağı, geride kalacağı korkusuyla, yani marjinalleşme kaygısıyla bu yönde politikalar izlemeye mecbur hissetti kendini.
Vay canına. Yani hem teknoloji bir yandan itti hem de politikalar bir nevi yolu açtı.
Kesinlikle. İkisi birlikte bu süreci hızlandırdı.
Peki bu yeni küresel sahnede oyuncular da değişti o zaman. Eskiden sanki masada sadece devletler vardı gibi düşünürdük. Kaynak metinde yönetişim diye bir kavram geçiyor. Bu gücün artık daha fazla aktör arasında paylaşıldığı anlamına mı geliyor?
Tam üstüne bastın. Yönetişim, governance, tam da bu demek. Artık sadece devletlerin tek başına karar aldığı bir yapıdan ziyade, farklı aktörlerin, devletler, özel sektör, sivil toplum, küresel sorunların çözümünde ve kuralların belirlenmesinde birlikte rol aldığı, işbirliği yaptığı bir sisteme geçiş var. Kaynağa göre başlıca aktörler kimler?
Kimler?
Birincisi, hala çok önemli olan ulus devletler. Ama eski o Westfalya Antlaşması'yla başlayan mutlak egemenlikleri dönüşüme uğramış durumda. Yani yetkilerini diğer aktörlerle, mesela şirketlerle, uluslararası kuruluşlarla paylaşıyorlar. Egemenlikleri yok olmadı ama değişti.
Tamam, ikincisi kimler? Şirketler mi dedin?
İkincisi, evet, çok uluslu şirketler, ÇUŞ. Bunlar küreselleşmenin belki de en dinamik, en güçlü ekonomik motorları.
Üretimleri, pazarlamaları, finansmanları, yatırımları, hani şu doğrudan yabancı yatırım D Y Y dediğimiz, tamamen küresel ölçekte.
Bir dakika, kaynak metinde şey diyordu, bazı çuşların ciroları bazı ülkelerin milli gelirini bile aşıyor diye. Bu, yani bu şirketlerin devletlerden daha güçlü olduğu anlamına mı geliyor? Kaynak nasıl yorumluyor bu durumu?
Bu çok hassas ve önemli bir nokta. Kaynak, doğrudan daha güçlü demekten ziyade bu şirketlerin sahip oldukları devasa ekonomik güç sayesinde, yani yatırım yapma veya yapmama kararları, binlerce kişiyi iş sağlama potansiyelleri gibi faktörlerle ulusal politikaları ve hatta uluslararası kuralların belirlenmesini ciddi şekilde etkileme kapasitesine sahip olduklarını vurguluyor.
Anladım.
Bu durumun hem olumlu yanları var tabii. İşte büyüme sağlıyor, teknoloji getiriyor falan ama aynı zamanda olumsuz yanları da var. Eşitsizlikleri arttırabiliyor, çevre sorunlarına yol açabiliyorlar, yerel politikalar üzerinde baskı kurabiliyorlar. Yani evet büyük bir güçleri var ama bu güç hem tartışmalı hem de çok boyutlu.
Tamamdır. Diğer aktörler kimlerdi peki?
Üçüncüsü uluslararası kuruluşlar, U A E K. İşte I M F, Dünya Bankası, Dünya Ticaret Örgütü, W T O gibi yapılar. Bunlar devletler tarafından kurulmuş, ticari amacı olmayan kuruluşlar. Kaynağın vurguladığı çok önemli bir rolü var. Küresel norm oluşturma. Yani ne demek bu? Uluslararası ticaret nasıl yapılacak, finansal kurallar ne olacak, çevre standartları ne olmalı gibi alanlarda uyulması beklenen kuralları, standartları yani normları belirliyorlar ve benimsetmeye çalışıyorlar. Ama tabii genelde gelişmiş ülkelerin çıkarlarını daha çok yansıttıkları yönünde ciddi eleştiriler de alıyorlar.
Hı hı. Dördüncü grup kimlerdi?
Dördüncüsü ve son olarak hükümet dışı kuruluşlar H D K. Yani Greenpeace gibi, Amnesty International, Uluslararası Af Örgütü gibi devletlerden bağımsız çalışan sivil toplum örgütleri. Kaynak, bunların da küresel düzeyde kamuoyu oluşturma gücüyle, hükümetleri ve uluslararası kuruluşları etkileme potansiyeliyle önemli birer aktör haline geldiğini belirtiyor. Özellikle çevre, insan hakları gibi spesifik konularda uluslararası anlaşmaların yapılmasında, farkındalık yaratılmasında çok etkili olabiliyorlar.
Vay be, bayağı kalabalık bir sahne aslında. Peki tüm bu süreçler, bu farklı aktörler, bu bahsettiğin bütünleşme hali bizim hayatımızı, toplumları fiilen nasıl etkiliyor? Kaynak metin sanırım etkileri ekonomik, siyasi ve sosyokültürel olarak üçe ayırmıştı. Ekonomik etkilerden başlasak mı?
Başlayalım. Ekonomik etkiler gerçekten çok çarpıcı.
Kaynağa göre bir kere küresel ticaret hacmi dünya üretiminden çok daha hızlı artıyor. Bu önemli bir gösterge. Üretim şekilleri kökten değişiyor, daha esnek hale geliyor. Hani şu post-Fordist esnek üretim denilen şey. Çuşlar sayesinde küresel tedarik zincirleri dediğimiz ağlar kuruluyor. Yani bir tişörtün pamuğu bir ülkede, ipliği başka ülkede, dikimi üçüncü ülkede, tasarımı dördüncü ülkede yapılabiliyor.
Evet, her şey her yerde üretiliyor gibi.
Aynen. Finans piyasaları tamamen bütünleşmiş durumda. Sermaye, özellikle de kısa vadeli spekülatif amaçlı portföy yatırımları bir bilgisayar tuşuyla saniyeler içinde dünyayı dolaşabiliyor. Ama kaynak burada çok önemli bir uyarı yapıyor. Bu ekonomik faydalar, bu zenginlik hiç de adil, eşit dağılmıyor maalesef.
Nasıl yani?
Yani zengin ülkeler, gelişmiş merkezler ve toplum içindeki belirli kesimler bu süreçten çok daha fazla faydalanırken, fakir ülkeler, az gelişmiş bölgeler ve toplumun alt katmanları ya çok az faydalanıyor ya da hatta zarar görüyor. Eşitsizlikler hem ülkeler arasında hem de ülke içinde artıyor.
Evet, kaynak metinde o gelir farkı örneği vardı, değil mi? bin dokuz yüz altmışlarda en zengin yüzde yirmi ile en fakir yüzde yirmi arasındaki fark elli dört kat iken iki bin yirmilerde bu fark yüz yirmi bir kata çıkmış. İnanılmaz bir artış.
Aynen öyle. Çok çarpıcı bir veri bu. Küreselleşme tek başına sebep olmasa da bu artışta önemli bir rol oynadığı düşünülüyor. Rekabet, sermayenin istediği yere gitmesi, ticaretin serbestleşmesi gibi dinamikler bu eşitsizliği maalesef derinleştiriyor.
Peki siyasi alandaki etkiler, devletlerin gücü azalıyor, egemenlikleri dönüşüyor demiştik.
Evet, siyasi etkiler alanında en belirgin olanı dediğin gibi devlet egemenliğinin dönüşümü. Artık devletler eskisi gibi her konuda tek başına karar veremiyor. Uluslararası kuruluşların koyduğu kurallar, işte insan hakları, demokrasi, çevre standartları gibi küresel normlar, ulusal politikaları giderek daha fazla etkiliyor, sınırlıyor. Kaynak buna örnek olarak bir ülkenin Avrupa Birliği'ne üye olmak için kendi iç hukukunu, yasalarını değiştirmesini gösteriyor.
Mantıklı.
Bir de tabii Soğuk Savaş'ın bitmesiyle, yani bin dokuz yüz doksanlardan sonra liberal ekonomik ve politik modelin adeta rakipsiz kalıp küresel düzeyde bir nevi hegemonya kurması da önemli bir siyasi sonuç. İşte Doğu Avrupa ülkelerinin planlı ekonomiden piyasa ekonomisine geçişi gibi.
Anladım. Peki sosyal ve kültürel alanda neler oluyor? Yani iş hayatımız, günlük yaşamımız, kültürümüz bundan nasıl etkileniyor?
Sosyal ve kültürel etkiler de çok çeşitli ve katmanlı. İş gücü piyasaları altüst oluyor diyebiliriz. Bazı meslekler, özellikle rutin işler kayboluyor, otomasyona veya daha ucuz iş gücünün olduğu yerlere kayıyor. Ama aynı zamanda yeni meslekler de ortaya çıkıyor.
Esnek çalışma modelleri dediğimiz şeyler yaygınlaşıyor. Part-time çalışma, proje bazlı işler, taşeronlaşma, evden çalışma.
Evet, bu artık çok yaygın.
Kadınların iş gücüne katılımı genellikle artıyor bu süreçte ama madalyonun bir de diğer yüzü var. İş güvencesi azalıyor, çalışanların statü kaybı yaşaması söz konusu olabiliyor, sendikalaşma oranları düşebiliyor ve tabii ki gelir eşitsizliği, sosyal adaletsizlik artıyor.
Kültürel olarak peki, herkes aynı filmi mi izliyor, aynı müziği mi dinliyor?
Kültürel etki konusu biraz daha karmaşık. Kaynak burada üç ana eğilimden bahsediyor. Bir yanda homojenleşme dediğimiz bir eğilim var. Yani özellikle Batı, daha spesifik olarak Amerikan popüler kültürünün, filmler, müzik, yeme içme alışkanlıkları, giyim tarzları vesaire, küresel olarak yayılmasıyla bir tek tipleşme riski ortaya çıkıyor.
Hmm.
Diğer yanda buna bir tepki olarak kutuplaşma eğilimi var. Yani yerel kültürlerin bu küresel etkiye direnmesi, kendi kimliğine, geleneklerine daha sıkı sarılması, hatta bazen dışa kapanması. Üçüncü bir eğilim ise melezleşme, hibritleşme. Yani farklı kültürlerin birbirleriyle etkileşime girerek tamamen yeni, ikisinin de öğelerini taşıyan melez kültürel formlar yaratması. Mesela dünya mutfağı dediğimiz şey buna bir örnek olabilir. Hangisinin daha baskın olduğu ise hala tartışılan bir konu.
Çok ilginç gerçekten. Peki tüm bu devasa değişimler devletin cüzdanını yani kamu maliyesini nasıl etkiliyor? Özellikle şu sıkça duyduğumuz sosyal devlet anlayışı bu süreçten nasıl etkileniyor? Hani devletin vatandaşına eğitim, sağlık, sosyal güvenlik gibi temel hizmetleri sağlama rolü vardı ya.
İşte bu çok kritik bir nokta ve küreselleşmenin belki de en tartışmalı sonuçlarından biri. Küreselleşme, devletin o geleneksel kamu maliyesi rolünü, özellikle de sosyal devlet fonksiyonunu ciddi şekilde zorluyor ve dönüştürüyor. Eskiden, özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemde, devletler ellerindeki mali araçlarla vergiler, kamu harcamaları, borçlanma, ekonomide istikrarı sağlamaya, gelir dağılımını daha adil hale getirmeye, vatandaşlarına kapsamlı sosyal hizmetler sunmaya çalışırdı. Bu sosyal devlet anlayışıydı.
Evet ama şimdi ne oldu işte? Devletler artık bunu yapamıyor mu, yapmak istemiyor mu?
Kaynağa göre hem yapması zorlaşıyor hem de öncelikleri değişiyor. İki temel nedenden dolayı zorlaşıyor. Birincisi, az önce de konuştuğumuz sermayenin aşırı hareketli olması. Şirketler ve finansal sermaye, vergilerin daha düşük, düzenlemelerin daha az, karın daha yüksek olduğu ülkelere çok kolay bir şekilde kayabiliyor.
Hı hı.
Bu durum devletlerin özellikle şirketlerden ve sermaye gelirlerinden vergi toplama gücünü azaltıyor. Hatta daha da kötüsü, ülkeler D Y Y çekebilmek için birbirleriyle adeta vergi yarışına giriyorlar. Yani vergi oranlarını düşürüyorlar.
Bu da sosyal harcamalar için daha az kaynak demek o zaman.
Aynen öyle.
Bu durum özellikle sosyal devlet harcamaları için gereken kamu gelirlerini azaltabiliyor ve gelir dağılımındaki adaletsizliği daha da arttırabiliyor. Çünkü genellikle sermayeden alınan vergiler azalırken yük daha çok dolaylı vergilere veya ücretlilerin gelir vergisine binebiliyor.
Anladım. Peki ikinci neden neydi?
İkincisi, uluslararası kuruluşların ve küresel piyasaların artan etkisi ve neoliberal politikaların yaygınlaşması. Özellikle I M F, Dünya Bankası gibi kuruluşların gelişmekte olan ülkelere önerdiği veya bazen dayattığı politikalar var. Mali disiplin, yani bütçe açığını düşürme, enflasyonla mücadeleye öncelik verme, kamu harcamalarını kısma, özelleştirme gibi.
Evet, yapısal uyum programları falan.
İşte bu politikalar devletlerin özellikle sosyal alanlardaki eğitim, sağlık, sosyal güvenlik, harcama alanlarını daraltabiliyor. Devletin temel rolü artık ekonomiyi doğrudan yönlendirmek ve sosyal adaleti sağlamaktan çok piyasalara güven veren, istikrarlı ve rekabetçi bir ekonomik ortam yaratmaya doğru kayıyor. Bu da ister istemez klasik sosyal devlet anlayışını zayıflatıyor. Bir de tabii e-ticaret, kripto paralar gibi yeni dijital alanlar ortaya çıktı ki bunların vergilendirilmesi de devletler için ayrı bir baş ağrısı, yani yeni zorluklar yaratıyor.
Anladım. O zaman şöyle bir toparlayalım istersen. Elimizdeki kaynağa göre uluslararasılaşma daha çok ülkelerin kendi temel yapılarını koruyarak birbirleriyle olan ilişkilerini, etkileşimlerini arttırması, bir nevi dışa açılma süreci. Daha çok niceliksel bir durum. Küreselleşme ise çok daha derin, sınırların giderek bulanıklaştığı, ekonomik, kültürel, siyasi sistemlerin küresel düzeyde birbirine entegre olduğu, yani bütünleştiği daha niteliksel bir dönüşüm süreci. Doğru mu özetledim?
Kesinlikle, harika özetledin. Uluslararasılaşma belki de küreselleşmeye giden yolda bir adım ya da onun bir boyutu olarak görülebilir ama küreselleşme çok daha geniş, çok daha kapsamlı bir olgu. İşte teknoloji, politikalar, dev şirketler, ulus devletler, uluslararası kuruluşlar, sivil toplum, tüm bu aktörlerin karmaşık ve dinamik etkileşimiyle şekilleniyor. Ve kaynağında altını ısrarla çizdiği gibi bu süreç hem muazzam fırsatlar yaratıyor, yeni pazarlar, yeni teknolojiler, kültürel alışveriş gibi, hem de çok ciddi eşitsizlikler, riskler ve zorluklar barındırıyor. Bu iki kavram arasındaki farkı ve ilişkiyi anlamak, bugün dünyada olup biteni, yani bir ticaret savaşından tut da bir kültürel popüler akıma, bir finansal krizden bir çevre sorununa kadar daha doğru, daha derinlemesine yorumlamamızı sağlıyor gerçekten.
Uluslararasılaşma ve küreselleşme arasındaki bu kavramsal yolculukta bize katıldığın için çok teşekkürler. Elimizdeki kaynak temelinde bu iki önemli ama evet sıkça karıştırılan süreci biraz daha netleştirmeye çalıştık senin için.
Şimdi sana üzerinde biraz düşünecek bir soru bırakalım. Kaynak metinde bahsettiğimiz o kültürel etkileşimler vardı ya, hani homojenleşme, kutuplaşma, bir de melezleşme. Bunları düşündüğümüzde sence bu küreselleşme dediğimiz süreç farklı kültürler için uzun vadede bir zenginleşme kaynağı mı yaratıyor? Yoksa hepimizi birbirine benzeten kaçınılmaz bir tek tipleşme tehdidi mi oluşturuyor? Belki de cevap bu ikisinin arasında daha karmaşık bir yerdedir. Senin bu konudaki düşüncelerin neler? Üzerine düşünmeye değer.
Kesinlikle üzerine düşünmeye değer bir soru. Bu dinamikleri anlamak gerçekten de içinde yaşadığımız bu karmaşık dünyayı daha bilinçli bir gözle değerlendirmemize, geleceğe dair daha sağlıklı çıkarımlar yapmamıza yardımcı oluyor. Bir sonraki analizimizde tekrar buluşmak üzere.